Evet, bugün ne oynuyoruz? Saklambaç'ı çok seviyorum.
Köpek parkının galiba içine girdi.
Aa, ben seni tanıyorum. Bir yerden tanıyorum ama tanımıyorum.
Hadi sayıyorum.
Aa, ben sana gıcık oldum.
Sayıyorum hadi.
Neydi güneş?
Say. Hadi. Saklanın.
Bilmem ama çok gıcık olmuştum sana.
<laughs> Ya hayır ya. Bir tek ada kaldı. Bir kişi kaldı.
Rüzgar.
Ada ada.
Arda dedi.
Arda değil ada. Kız kaldı kız. Ateş gördü. Ateşi gördün değil mi?
Evet gördüm.
Bir kız kaldı.
Ya gördüm ya. Video geri çekiyorum ya. Video geri çekiyorum.
Ada sabırlı. Hadi adacığım.
Hadi oynuyoruz, oynuyoruz. Söyle.
E ne oynayacağım? İyi tamam, istersen gel, tamam mı? Ada vazgeçmiş oyundan. Ateş son tur say.
Bir daha geldi mi?
Oynar mısın bizimle? Hoş geldiniz abla. Ya.
Buradayım.
Ben sence nereye saklandım?
Şimdi başka bir şey oynayalım mı? Başka bir şey oynayalım mı?
Evet.
Bir dakika, ne oynayalım?
Among Us. Among Us, Among Us, Among Us. Among Us, Among Us.
Bak bana
Ebelemece.
sırayla oynayalım.
Among Us önce ben demiştim.
Peki ebelemece oynamayalım, başka bir şey oynayalım. Bana fark etmez.
Bana da fark etmez. Ama futbol olmasın.
Among Us olsun o zaman.
Among Us nasıl oynanılır?
Ya bir kişiye katil deniyor. Yerden sık oynayalım.
Olmaz.
Among Us.
O oyun
Kaç
Öğretirim çok.
çok zor.
kişi Among Us istiyor?